Merhaba efendim, İçel TV'ye ve Radyo Klas'a hoş geldiniz. Mersin'de yaşanan gelişmelerle birlikteyiz. Değerli seyirciler, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Burhanettin Kocamaz kendisi dün İçel TV'ye konuk oldu. Detay programında sorularımızı cevaplandırdı. Sayın Kocamaz'ın İçel TV'de katıldığı programı grubumuza bağlı radyolardan Mersin FM'de, İçel FM'de ve Radyo Klas'ta da eş zamanlı olarak Mersin ili geneline ulaştırdık. Tabii Sayın Kocamaz programda konuşurken değerli dinleyenlerimizden ve izleyenlerden çok sayıda sorular geldi. Bu soruları da Sayın Kocamaz'a ilettik ve Sayın Kocamaz bütün sorularımızı cevaplandırdı. Sayın Kocamaz'ın İçel TV'de detay programına konuk olduğunda dile getirdiği bütün açıklamaları ilerleyen saatlerde İçel TV'nin sitesinden ve YouTube sayfasından da tekrar takip edebilirsiniz. Ayrıca ilerleyen saatlerde yine İçel TV'de de Sayın Kocamaz'ın katıldığı programı siz değerli seyircilerimize ulaştıracağız diyoruz. Ve efendim Sayın Kocamaz göreve geldiğimizde biz enkaz devraldık dedi. Büyükşehir Belediyesi'ni öyle bir halde bulduk ki Büyükşehir Belediyesi'ni çalışır, işler hale ve kurumsallaşmış bir yapıya getirebilmek için tam bir yılımızı harcadık dedi. Detay programına konuk olan Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Burhanettin Kocamaz önemli açıklamalarda bulundu.
Tabii ki biz her yere eşit hizmet götürmek mecburiyetindeyiz. Ama devraldığımız belediyenin o dönemlerde de söyledik. Gerçi devralmadan önce de seçim dönemi yaptığımız araştırmalarda bu belediyenin çok sıkıntılı bir belediye olduğunu biliyorduk. Çünkü belediyede yetişmiş kalifiye eleman yoktu. Belediye kurumsallaşamamıştı. Dolayısıyla belediye sallapati bugünlere gelmişti. Biz aslında sıfırdan devralmış olsaydık hemen üzerine bina yapabilirdik. Ama biz çukurdan devraldığımız için önce bir sıfır seviyesine getirip Yer seviyesine getirip ondan sonra üstüne bina yapmak durumundayız. Biz her şeye rağmen iyi niyetle yola çıktık. Milletin bize güvenini boşa çıkarmamak için gayret gösteriyoruz. Allah'tan acemi bir yönetim değiliz. Yani 20 yıl Tarsus'taki tecrübelerimizi Mersin geneline aktarmak istiyoruz. Şimdi bazıları diyor ki ya bir sene geçti, Burhanettin Kocamaz'dan beklenenleri göremedik. Neyi göremediler? Bizim elimizde sihirli bir değnek yok. Hemen boyacı küpü gibi batırıp çıkaracağız size, işte yolları yapacağız, battı çıktıları yapacağız, işte trafik problemini kökünden çözeceğiz diye bir olay söz konusu değil. Altyapımız yok. Biz daha bu Mersin'in bir trafik master planı tamamlanmış değil. Yaptırmışlar uyduruk birkaç tane. Mersin'de önce bunları dizayn etmeniz lazım. Yapacağınız projelerle ilgili hazırlıklar yapmanız lazım. Yıl ortasında gelmişsiniz. Bununla ilgili bütçe hazırlığı yapmanız lazım. Planınızı, programınızı yapmanız lazım. Şimdi yıl ortasında gelmişsiniz. O yılı tamamlamak için geçici bir bütçe ilavesi yapmışsınız. Bununla el yordamıyla hizmet vermeye çalışıyorsunuz. Tabii ki 2014 yılı bizim için bir hazırlık dönemiydi. Bu hazırlık dönemi artık bugünden itibaren bitiyor. Bu hazırlıkta neler yapıldı? İmar planıyla ilgili çalışmaları yapıldı, ihaleleri yapıldı. Yapılacak projelerle ilgili, yapılacak yatırımlarla ilgili proje çalışmaları yapıldı. Tabii bunun yanında da vatandaşın günlük hayatını rahatlatmak için bazı adımlar atıldı. İşte 60 tane belediye otobüsü alındı, 40 tane daha geliyor, arkasından 10 tane körüklü otobüs geliyor. Bunların yanında yarım kalmış inşaatları bitirmemiz gerekiyordu. Yıllardır kangren haline dönmüş, yasalara aykırı bir şekilde kentleşme gereği yapılması gereken işlemler yapılamamış. Bütün problemleri biz kucağımızda bulduk. Bir aquapark problemi vardı. Bütün itirazlarımıza rağmen yapılan o 35 milyonluk yatırımın ölmemesi için hem bakanlığa hem Danıştay'a başvuru yapmamıza rağmen Danıştay o projeyi kökünden iptal etti.
Biz o 35 milyonu halen ödüyoruz kredi çekildiği için.
Evet.
Hayvan pazarı ve mezbaha problemi. Mezbahada %30 iş yapılmış, %90'ı ödenmiş. İnşaat halen yarım. Geçen yıl 30 Ağustos'ta açalım diye gayret gösterdik. Ama ödenek yokluğundan o da büyük ihtimalle dava konusu olacak. Çözülemiyor. Yani siz bir şeyler yapmak isteseniz de geçmişteki bu pörsümüş problemleri çözme konusunda ister istemez zorlanıyorsunuz. Bürokrasi hazretlerine takılıyorsunuz. Dolayısıyla ama her şeye rağmen özellikle birçok köyümüzde yollarla ilgili çalışmalar yapıldı. Şimdi yeniden başlıyoruz. Vatandaşa söz verdiğimiz gibi biz inşallah 3 yıl içerisinde Mersin'in 509 köyünde yol problemini bitireceğiz.
Değerli seyirciler, Mersin Müzik Festivali, Uluslararası Mersin Müzik Festivali başladı ve geleneksel hale getirilen Mersin Müzik Festivali öncesinde bir Mersin'le ilgili temaya yönelik yapılan beste yarışması da gerçekleştirildi. Korikos Tınısını Arıyor adıyla bu yıl gerçekleştirilen beste yarışmasının birincisi de düzenlenen bir programla ve o programa, o geceye katılan müzikseverlerin verdikleri oylarla belirlendi. Mersin Uluslararası Müzik Festivali'nin yerel etkinlikleri kapsamında bu yıl Mersin Korikos'un Tınısını Arıyor sloganıyla gerçekleştirilen 5. Beste Yarışması sonuçlandı. Yarışmada müzik öğretmeni Kadir Özal'ın bestelediği eser 198 oy alarak birinci olurken orkestra tarafından defalarca seslendirildi. 14. Mersin Uluslararası Müzik Festivali'nin 5. Beste Yarışması oylaması Mersin Kültür Merkezi Şeref Salonu'nda yapıldı. Oylamaya Festival Tertip Komitesi Başkanı Selma Yağcı, ünlü şef İbrahim Yazıcı, besteciler ve çok sayıda müziksever katıldı. İlk olarak besteciler tarafından Tertip Komitesi'ne gönderilen 5 eser, Kayın, Meşe, Kavak, Çınar ve Sedir isimleriyle orkestra tarafından seslendirildi. Daha sonra müzikseverler de eserlere 1 ile 3 puan arasında puan verdi. Yarışma sonunda Samsun İlkadım Güzel Sanatlar Lisesi Müziksel İşitme Okuma Yazma Dersi öğretmeni 49 yaşındaki Kadir Özal'ın Kız Kalesi'nin hikayesinden yola çıkarak bestelediği Çınar Rumuzlu eseri 198 oyla birinci oldu. Yarışmada Yalçın Özgüngör'ün eseri ikinci, iki eserle yarışmaya katılan Mustafa Kemal Saylam'ın bestesi de üçüncü oldu. Birinci olan Kadir Özal'a 5000 Türk Lirası ödül verildi. Ödüllerin dağıtılmasının ardından Kadir Özal'ın eseri orkestra tarafından bir kez daha seslendirilirken sanatseverlerden büyük beğeni topladı.
Güzel Sanatlar Lisesi'nde çalışıyorum.
Ama her zaman da şeydir, hep hayal ederdim bir beste yapıp da bir orkestra tarafından çalınmasını dinlemeyi. O da bugün gerçek oldu. Buraya gelmekteki temel amacım da buydu aslında. Yani onu dinleyebilmekti. Böyle bir hayalim vardı. O da gerçek oldu. Öyle diyeyim. Çok mutluyum yani.
Değerli seyirciler, bu hafta başında Mersin'in Anamur ilçesinde sahil güvenlik ekipleri ve jandarmanın birlikte yapmış oldukları operasyonla Zodyak diye adlandırılan botlarla açıkta bekleyen bir gemiye bindirilerek yasa dışı yollarla Avrupa'ya gitmek isteyen Suriyeli, çoğunluğu Suriyeli olan göçmenlere yönelik operasyon düzenlendi ve tam 416 kaçak göçmen bir nevi kurtarıldı denilebilir. Ve tabii ki bu kaçak göçmenleri kandıran biri Türk, onu Suriyeli 11 kişi de bu operasyonda yakalandı ve bu kişiler de adliyeye çıkartıldı. Mersin'in Anamur ilçesinde 416 Suriyeli kaçağı Zodyak botla gemiye taşırken yakalanarak gözaltına alınan biri Türk, 10'u Suriyeli 11 insan kaçakçısı adliyeye sevk edildi. Sahil Güvenlik Komutanlığı'yla jandarmanın 26 Nisan'da gerçekleştirdiği ortak operasyonda 112'si çocuk, 71'i kadın, toplam 416 Suriyeli kendilerini İtalya'ya götürecek Moğolistan bayraklı gemiye taşınırken yakalandı. Operasyonda göçmen kaçakçısı Suriye uyruklu gemi kaptanı 31 yaşındaki Muhammed, yardımcısı 26 yaşındaki Sahar Saruti, Türk kaçakçı 24 yaşındaki Muammer Kaya ile isimleri açıklanmayan 8 kişi gözaltına alındı. Gözaltına alınanlar işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. Öte yandan yakalanan 416 göçmense jandarmadaki işlemlerinin ardından Mersin İl Emniyet Müdürlüğü Yabancılar Şube Müdürlüğü'ne teslim edildi. Suriye'de başlayan iç savaş sonrasında birçok Suriye'ye komşu ülkeye sığınan Suriyelilerden önemli sayıda bir kişi de Türkiye'ye ve Mersin'e geldi değerli seyirciler. Ve tabii ki Mersin yaşantısına adapte olmaya çalışan Suriyeliler Mersin'de ellerinde avuçlarında ne varsa onları değerlendirerek dükkan açtılar, esnaf oldular. Ama tabii ki Mersin esnafı haksız rekabet nedeniyle Suriyeli esnaflara tepki gösterdi. Ve şimdiye kadar dolmuşçuluğa ve taksiciliğe Suriyeliler el atmamışlardı. Ama sonunda Suriyeliler taksi Durağı da açtılar ve açmış oldukları taksi durağı tabii ki yasa dışı ve aynı zamanda kart da bastırarak, kartlarını da vatandaşa dağıtarak korsan taksicilik yapmaya başladılar ve tabii ki bu duruma Mersin'de yasal bir şekilde taksicilik yapan esnaf da tepki gösterdi ve Mezitli'de açılan kaçak Suriyeli taksi durağına baskın düzenleyen Mersinli taksiciler polisin ve bölgedeki esnafın duruma müdahalesiyle olaylar büyümeden engellendi. Nüfusları Mersin'de Mersinlilerle neredeyse eşit hale gelen Suriyeli sığınmacılar Suriye plakalı araçlarıyla korsan taksiciliğe başladı. İşi daha da ileriye götüren araç sahibi Suriyeli sığınmacılar taksi işletmeciliği için büro tutarak kartvizit bile bastırdı. Suriyeli sığınmacılar lokanta, seyyar satıcılık, konfeksiyon işletmeciliği derken korsan taksiciliğe de başladı. Suriye plakalı araçlarıyla pazarlık usulü yolcu taşımacılığı yapan araç sahibi çok sayıda Suriyeli sığınmacı işi daha da ileriye götürdü ve Mersin'in birçok semtinde ruhsatsız taksi yazıhanesi açarak kartvizit bastırdı. Taksimetreli, ruhsatlı 1500'ün üzerinde Mersinli taksici olduğu halde gün geçtikçe azalan işlerine Suriyeli korsan taksicilerin de sekte vurması üzerine Mersinli taksiciler tepki gösterdi. Mezitli ilçesinde açılan bir Suriyeli taksi durağı 40-50 taksiyle protesto edildi ve tepkiler Mersin polisinin müdahalesiyle önlenebildi. Mersinli taksiciler, Mersin'de Suriyelilerin başlattığı korsan taksiciliğin önüne geçilememesi halinde çok büyük olayların kaçınılmaz olduğuna dikkat çekerek Mersin Valisi, Büyükşehir Belediye Başkanı, Mersin Emniyet Müdürü, Mersin Esnaf ve Sanatkarları Odaları Birliği Başkanı ve Mersin Şoförler ve Otomobilciler Başkanı'nı bu sorunların bir an önce çözüme kavuşturulması için çalışma haline girmelerini isterlerken yaşanacak olan olumsuz olayların telafisinin mümkün olamayacağını da ifade ettiler. Değerli seyirciler, Mersin'de Özel Harekat Şube Müdürlüğü'nde görevli 45 yaşındaki polis memuru Emrullah Sarılar evinde dinlenirken kalp krizi sonucunda hayatını kaybetti. Polis memuru Sarılar için Mudat Camii'nde cenaze töreni düzenlendi. Mersin'de izinli olduğu gün evinde kalp krizi geçiren ve kaldırıldığı hastanede hayatını kaybeden Emniyet Müdürlüğü Özel Harekat Şube Müdürlüğü'nde görevli polis memuru 45 yaşındaki Emrullah Özsarılar son yolculuğuna uğurlandı. Emrullah Özsarılar için Mudat Camii'nde cenaze töreni düzenlendi. Törene Mersin Valisi Özdemir Çakacak, Büyükşehir Belediye Başkanı Burhanettin Kocamaz, Sahil Güvenlik Akdeniz Bölge Komutanı Albay Fatih Erhan, İl Jandarma Komutanı Albay Ömer Uyan, İl Emniyet Müdürü Doktor Rahmi Baştuğ, acılı ailenin yakınları ve çok sayıda vatandaş katıldı. Kılınan cenaze namazının ardından Özsarılar'ın tabutu mesai arkadaşları tarafından cenaze aracına kadar taşındı. Polis memuru Özsarılar Mersin Şehir Mezarlığı'nda toprağa verildi. Ve yerel gazetelerimize geçiyoruz efendim. Yerel gazetelerimiz hangi konuları birinci sayfalarında okuyucularına aktarıyorlar? Baktığımız ilk gazete Çukurova. Çukurova gazetesi Özgecan göremedi başlığını atıyor ve diyor ki ölümüyle başta Mersin olmak üzere tüm Türkiye'yi yasa boğan Özgecan Aslan'ın ablası Beste Aslan genç sanatçı teşvik ödülüne layık görüldü diyor değerli seyirciler. Ve Özgecan Aslan'ın ablası Beste Aslan Mersin'de konservatuvarda eğitim görüyor. Ve Mersin'de gerçekleştirilen, dün başlayan ve devam eden Uluslararası Mersin Müzik Festivali kapsamında da kendisine Özgecan Aslan'ın ablası Beste Aslan'a da ödül verildi. Keşke Özgecan yaşasaydı ve bu mutluluğa ortak olsaydı diyor Çukurova gazetesi efendim. Çukurova'dan diğer bir gazetemiz Haberci'ye geldiğimizde Haberci gazetesi de Mersin Müzik Festivali'ne değiniyor birinci sayfasında. Mersin böyle tanınsın başlığını atıyor. Türkiye gündeminde olumsuz olaylarla sıkça yer alan Mersin bu yıl 28 Nisan 24 Mayıs tarihleri arasında düzenlenecek olan 14. Mersin Uluslararası Müzik Festivali ile dünyada tanınmak istiyor diyor gazete. Hakikaten değerli seyirciler, 24 Mayıs tarihine kadar Mersin'de kendi alanlarında dünyanın en iyileri arasında gösterilen müzisyenler ve müzik grupları, korolar Mersin'in dört bir tarafında çeşitli konserler verecekler. Tabii bu konserlerin bazıları ücretli bir şekilde, bazıları da ücretsiz halk konseri şeklinde gerçekleştirilecek. Mersin'i çok güzel bir şekilde tüm dünyaya tanıtan, müzikle tanıtan bir festival. Ve bu festival Mersin açısından her anlamda önemli. Lütfen fırsatınız olduğunca bu festivali takip ediniz ve festivalin ayrıntılı programına da www.intermersin.com adresinden de ulaşabilirsiniz diyoruz. Ve devam ediyoruz diğer bir gazetemize, Hakimiyet'e geldiğimizde Hakimiyet, Çernobil'den ders almayanlar akılsızdır başlığını atıyor. Cumhuriyet Halk Partisi Mersin Milletvekili Aytuğ Atıcı, yaşanan facialara rağmen geçmişten ders alınmadığını belirterek, akıllı insanlar geçmişten ders alırlar. Daha akıllılarsa başkalarının deneyiminden ders alırlar. Çernobil'de yaşananlardan ders almayanlar akılsızdır. Nükleer santrallerin bizlere, insanlara, bütün canlılara ölüm getirdiğini, sakatlık getirdiğini gördük ve yaşadık. Ama buna rağmen neden Mersin'de, Türkiye'de bir nükleer santral sevdasından vazgeçilmiyor diyor ve Sayın Atıcı'nın Çernobil nükleer felaketinin 29. yıl dönümü münasebetiyle düzenlenen eylemde yapmış olduğu konuşmanın ayrıntıları Hakimiyet Gazetesi'nde yer alıyor. Hakimiyet Gazetesi'nden İMC'ye geldiğimizde aynı konu İMC Gazetesi'nde de okuyucuya aktarılıyor değerli seyirciler. Mersin'de nükleer karşıtları Çernobil faciasının 29. yıl dönümü nedeniyle yürüyüş gerçekleştirerek yapımı devam eden Akkuyu Nükleer Güç Santrali'ne tepki gösterdiler diyor ve bu eylemin ayrıntıları İMC Gazetesi'nde de yer alıyor. Ve Yeni Güney Gazetesi'ne geldiğimizde Yeni Güney Gazetesi'nde de aynı konuyu görüyoruz. Çernobil yürüyüşü başlığıyla NKP, Mersin Nükleer Karşıtı Platform üyeleri 29 yıl önce yaşanan Çernobil nükleer santral kazasının yıl dönümünde yürüyüş düzenledi diyor. Aynı habere Yeni Güney Gazetesi de yer veriyor. Ayrıntılar yerel gazetelerde ve www.intermersin.com adresinde diyoruz değerli seyirciler. Ve efendim Yeni Güney Gazetesi ile İçel TV'de ve Radyo Klas'taki İçel Gündemi programını burada noktalıyoruz. Bizde kalın, hoşça kalın diyoruz ve bir hatırlatmada bulunalım efendim. Bugün saat 18'de Demokratik Sol Parti Genel Başkanı Masum Türker Seçime Doğru programında konuğumuz olacak ve sorularımızı cevaplandıracak ki Masum Türker bugün Mersin Gazeteciler Cemiyeti'nde de bir basın toplantısı düzenleyerek Demokratik Sol Parti'nin genel seçimlere yönelik çalışmalarının startını verecek ve Mersin Gazeteciler Cemiyeti'nde DSP'nin Mersin adaylarını tanıtacak. Ayrıntılar haber bültenlerimizde yer alacak. İçel TV'de kalın efendim.